Evet arkadaşlar, tekrar merhaba arkadaşlar.
Şu metal suluklar var ya, onların küçüğünden var mı?
Fuardan geldik ve tekrar mağazamızdayız. Pazar günü tabii bize açıkız.
Burada olması lazım abi.
Onlar büyük ya.
Az önce ablamız bize geldi.
Allah Allah, ne varsa bunda.
Pormix boya böyle kağıdını kesmiş. Bu boyayı daha önce aldınız değil mi ablam benim?
Aldım.
Daha önce aldınız, beğendiniz, bir daha.
Evet, beğendim, geldim bir daha. Bu ikinci.
Yani biz de fuardan geldik.
Ya içeriği belli.
Biz de oradaki fuarda Türkiye genelde gelen, ayrıca bir de dünya genelinde gelen.
Ya kremi bile var lan.
Mesela Sudan, efendim Arabistan, Pakistan, Polonya, Bulgaristan, hepsini ne yaptık efendim?
Benim bir tane kırıldı da o yüzden ya.
Pormixledik.
Şu an sen ne yapıyorsun?
<laughs> Şu anda çekim yapıyoruz. Natürel çekim. Ablamız daha önce bu boyamızı almıştı. Bunun tanıtımını yapıyoruz ya. Ablamız daha önce beğendiği için mesela bir daha geldi.
Ha.
Siz nasıl bir alayım o var o sen şimdi sen ne istedin az önce? Bir ürün istedin.
Ağda istedim.
Hangi marka Ağda?
Rubix.
Peki o Rubix Ağda'yı daha önce nasıl aldınız? Biz size zorla verdik.
Tabii tavsiye üzerine aldım.
Evet, o Rubix Ağda'yı bir alabilir miyiz? Pardon, pardon.
Ya abi <laughs> tövbe.
Pardon.
Al baba kağıda tanıtımı yap.
<laughs> Gel gel. Ne?
Al.
Gelelim, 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 gelelim. Bu Rubix Ağda'yı daha önce aldınız.
Evet.
Beğendiniz, bir daha aldınız. Bizde bu sistem bu efendim. Kozmetik bank, kuaför bankta bu.
Üzerimden prim yapıyorsun değil mi şu an?
Prim yapacağız tabii.
Yemezler.
Para kazanacağız. Aynen, ablayı da bekletmeyelim.
<laughs> Kaç tane var?
Siz bugün hayırdır ablam pazar günü geldiniz bile.
20 mi? Tamam.
Hani bizim açık olduğumuzu
Bunları hesaplayın alayım abi.
Yok, bilmiyordum.
Tamam, bekle bir dakika.
biz genelde açıkız yani.
Diğer bağ mesela tutamıyorum bunu
Yok, bilmiyordum.
Biz 2017 yılında 7 gündür açığız.
giren Bunu giren.
Sayın abi, sizin haberiniz var herhalde değil mi?
Tabi olmaz olur mu?
Ya ben Rubix'in yeşilini kullanıyorum hep.
Size söylemiştik.
Evet, sizin söylemiş olduğunuz üzere biz geldik buraya.
Babam mı bilmiyorum da.
Pazar günü açığız
Neyi oluyor?
Evet
dediniz.
Ha, tavsiye etmişti.
arkadaşlar, biz bir nevi
Bir deneyin dedi. O gündür bugündür hep oradan alıyorum ben.
hangisi alacağız? Rubix değil mi?
Rubix.
Rubix abi.
Evet. Tavsiye üzerine aldım. Çok memnun kaldım. Sesimi duyması yeterli.
Özellikle <laughs> evet arkadaşlar.
Görüntüye gerek yok. Pudra da mı? Yok ya. Bana şey fondöten.
Fuardaydı. Zaten çekimimizi yaptık natürel.
Ya olanını alacağız kızım.
Şimdi tekrar müşterimiz mağazamızdayız.
Olanını alıyorum baba. Hadi
Şimdi ne yapacağız?
Pazar günü açtık.
abicim diyor.
Müşterimize ürünleri gönderiyoruz. Tabii dağınız bakarız natürel çekim bak fuarda.
Ne yapacağız arkadaşlar? Mesela şunlar bir poşetle alalım.
Fuarın enkazları, bavulumuz hala burada arkadaşlar, yeni yeni. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı pormixlemeye devam edeceğiz.
Abi seni anlıyorlar mı şu an? Ben onu merak ediyorum.
Saygılar efendim. Çekeceğim.
20.
Diyarbakır'ın içinde.
Kaç tane Pormix?
Normalde koli alacaktım. 20 tane aldım. Olmadığı için. <laughs> Abi konuş.
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey bak, bak. Bak Ağda'nın, bak Ağda'da ablamız kaç tane alacaktı?
Müşteri memnuniyeti önemlidir bak.
Efendim 50 tane alacaktı.
Evet.
Tabii ya, bir koli alacaktım, yoktu. 20 tane aldım o yüzden.
Ya Hüseyin Bey bak, Rubix Ağda yok satıyoruz.
Siparişlerinizi dikkatli.
Pormix de şunda pazarında yok satıyoruz.
Abi sen böyle canlı yayın yapacağına görüntülü arama yapsana.
Kozmetik bankla.
Öyle iletirsin Hüseyin Bey.
Gerek yok ablam, biz bunu canlı, biz bunu çekiyoruz. Tüm